Merhaba sevgili izleyicim, görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını dilerim. Videomu beğendiğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Şimdi rüyamıza geçelim. Rüyada kızarmış tavuk yediğini görmek. Rüyada kızarmış tavuk yediğini görmek, rüyayı gören kişinin dünya nimetlerine kavuşacağına, dünya üstünde bulunan nimetler yönünden oldukça şanslı olacağına delalet eder. Bazı ilimlere göre uyarıcı bir rüya olarak yorumlanıp rüyayı gören kişinin ahiret yaşamını unutarak hep dünya iş ve malına yönelmesine delalet eder. Bazı ilimlere göre ise ailesinde problem yaşayan rüya sahibinin bu sıkıntı ve sorunlarının sona ereceğine yorumlanır.